Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Roblox'ta efsane şeyler yapacağız arkadaşlar. Gerçekten. Ay yine Roblox arkadaşlar. Roblox değil bu. Hep adlarını karıştırıyorum. Roblox değil. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Hatta oyun sesini de bir kıstım arkadaşlar. Sesini sevmiyorum. Evet. Dükkandaki ücretine bakacağız. Sonra birkaç maç yapacağız. Yeni etkinliklere bakacağız. Yeni görevlere bakacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ücretsize bir bakalım arkadaşlar. Ya bu muydu be? Ya bu muydu ya? Böyle böyle kötü ücretsizler beni hiç iyiye götürmüyor arkadaşlar. Gerçekten. Beni hiç iyiye götürmüyor. Neyse. Şimdi buralara bakalım. Uf, bayağı yeni etkinlik gelmiş. Bayağı yeni etkinlik gelmiş arkadaşlar. Şimdi de yeni görevlere bakalım arkadaşlar. Bakalım 3 maç kazan Brock ile oyna. 6 maç kazan Colt ile oyna. 10 maç kazan Bull ile oyna. 10 maç kazan Rico ile oyna. Bunlar bana gerçekten 30 düşman yok etme. 30 düşman yok etme. Yok artık. Yok artık ya. 30 düşman yok et sevmiyorum ben ya. Dur. 3 maç kazan Brock ile oynayı ilk önce bir yapalım arkadaşlar. Tamam, bunu seçtik. Savaşçılarını da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar savaşçım var. Gale'ım da var arkadaşlar. Ama Leon'u da istiyorum gerçekten arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Like'ınızı da atın. Böyle Brawl Stars videolarını çekmeye ben de devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen topu bir kapalım. Hop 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 hop, bizi fark etmeyin pislikler. Alan gittim. Neyse. Şimdi birazcık daha doğacağız oyuna gerçekten uzun zamandır girmiyorum arkadaşlar. Çok fazla Roblox videosu çektik. Biraz da Brawl Stars videosu çekelim diye düşündüm. Ve çekmeye başladım arkadaşlar. Aa, ne oluyor böyle? Karşı takım çok sağlam arkadaşlar. Ya ne golü ya?
Ya hesaplaşmaya girseydim keşke. Keşke hesaplaşmaya girseydim arkadaşlar. Hesaplaşma bana daha güzel geliyor ya. Keşke hesaplaşmaya girseydim. Ya ne oluyor? Adama pas atmak istiyorum ya. Ne oluyor? Ne oluyor böyle ya? Allah Allah. Hep gidiyorum. Oyunda çok pro oynuyordum. Sanırsam oyuna uzun zamandır girmediğim için unutmuşum. Proluğum gitmiş arkadaşlar. Çok da kötü olduğum söylenemez aslında. Ama yine de çok iyi olduğum da söylenemez. Eskiden bayağı iyiydim. Oyuna uzun zamandır girmediği için unutmuşum. Proluğum da gitmiş arkadaşlar. Ne yapacağım ben böyle ya? Ne yapacağım ben böyle? Neyse, o bir yere gidemezsiniz. Ya hadi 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 ya. Ne oluyor böyle ya? Ne oluyor ya arkadaşlar? Çılgın şeyler oluyor gerçekten. Hayır, gol attılar. Yenilgiyi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Aa, altın yağmuru etkinliğiymiş bu arkadaşlar. Ne yapacağım ben böyle? Çift hesaplaşmaya Brock ile girelim. Başka şansımız yok. Tüm takımlar birbirine karşı. Şimdi bu maçı kazanmamız lazım. Bu maçı kazanmam lazım. Kanka bu maçı kazanmalıyız. 3 maç kazan. Brock ile oyna görevini tamamlamalıyız. Ne yapıyoruz biz böyle? 3 maç kazan. Brock ile oynayı tamamlamalıyız arkadaşlar. Tamamlarsak çünkü tamamlarsak 100 tane jeton alacağız. Diğer görevler zor olduğu için yapmak istemiyorum arkadaşlar. Hayır. İstemiyorum sizi. Hayır. Hop, ultimi nereye kullandım ben böyle? Biraz da emoji çıkartalım. Buranın emojisini çok seviyorum. Saklanalım hatta. Takım arkadaşım da hemencik geldi. Ha, hadi gel kanka. Şimdi nereye gitsek? Aha, orada bir tane daha Penny var. Hop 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 hop. Penny bize bir şey yapamaz. Aa, ne oluyor? Penny korumasını çıkarttı arkadaşlar. Penny korumasını çıkarttı. Ay! Penny korumasını çıkarttı.
Ne oluyor? Ya takım arkadaşım yine gitti ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Ya bana dalmayın. Dalmayın bana. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Of ya. Bu iş böyle gitmeyecek arkadaşlar. En iyisi 6 maç kazan koltuğuyla oynayı yapalım arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok ya. Allah Allah. Of of. Ah. Ah nasıl ben böyle ne yapacağım ya? Of of. Ya. Dynamike amca biz böyle ne yapacağız söyleyin. Ne yapacağız biz böyle Dynamike amca? Ne yapacağız? Ne yapacağız biz böyle Dynamike amca bana söyle. Dynamike amca ne yapacağız? Ana zıplama yeri koydular. Ben de zıplayacağım. Ben de. Ben de. Hopa! Ya ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun ya? Böyle bir şey görmedim ben ya. Bir şey kazanamıyoruz arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bir maç kazansaydım belki mutlu olabilirdim. Bari bir maç kazansaydım mutlu olabilirdim. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.